Sayın Tekin'in açıklamalarını nasıl görüyorsunuz?
Yusuf Tekin'in yerini sağlamlaştırdılar yani. Bakın Yusuf Tekin yıllardır Milli Eğitim Bakanlığı bürokrat. Orada müsteşarlık yapmış. Background'ı burada ve AK Parti içinde İslami siyaset geleneğine en uygun isimlerden biri. Şimdi yıllardır Tayyip Erdoğan'ın belli konularda da hatta kamuoyunun kavuklu dediği, Özgür Özel de konuşmada ara sıra söylüyor. Kadir Mısırlıoğlu yazarın bir kitabını getirdim gelirken. Şimdi diyeceksiniz ki Milli Eğitim Bakanı camilere ahır yapmışlar diye bir tartışma var. Şimdi bu kuşe kağıda basılmış bu kitap, arkasında altı ok var. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda bir söz söylerse, işte bu kitabı ortaya koyuyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adı da Günah Galerisi, bu kitabın adı. CHP'nin Günah Galerisi'nden sayfalar diye. Kodlu gazeteler, açıklamalar hepsi var olan bir iş.
Hı hı.
Şimdi tarihte bir kazı yapıyor Yusuf Tekin.
Hı hı.
Bu kazının sonunda Cumhuriyet Halk Partisi mahkum olacağı bir tartışmaya giriyor.
Hı hı.
Şimdi onu diyor ki bir beka sonudur diyor Cumhuriyet Halk Partisi. Görevi kötüye kullanma.
Evet.
Milli Eğitim Bakanı dese ki bu konuda envanter var, doküman var, somut delil var, tartışma var, tanıklar var, yazılmış kitaplar var.
Halkı alenen
Cumhuriyet Halk Partisi normalleşme ve helalleşme sürecini Kemal Kılıçdaroğlu döneminde niye getirdi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun manifestosunu bir okuyalım helalleşmede. Bu kendi günah galerisi konusunda bile muhafazakar kesimden özür dileyen bir lisanı hali var.
hı hı.
Şimdi Özgür Özel bu helalleşme modelini devam ettirecek mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişiyle yüzleşecek mi? Bu laiklik tartışması neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi açısından da iktidar partisi açısından da bir veli nimet.
Hı hı.
Çünkü bunun kazananı iki taraf olur. Karşıtlığı güçlendirdiğin zaman safları perçinlersin. Yusuf Tekin şu anda AK Parti'de kendi safını da AK Parti safını da perçinlemiş noktada gazetelerine, siyasetçilere bakalım.